Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte adını son zamanlarda sıkça duymaya başladığınız Claude Code'u Windows'ta WSL yardımıyla nasıl çalıştırabileceğimizi öğreneceğiz. Arkadaşlar, gerçekten Claude Code son birkaç haftadır beni inanılmaz etkiledi. Her anımda Claude Code'u kullanmak ve her problemi Claude Code'la çözmek istiyorum. Cursor, Windsurf, Trae'ye sahibim fakat hiçbiri Claude Code kadar etkili olmuyor ne yazık ki. Şimdi sizlerle birlikte adım adım WSL üzerinde Ubuntu'yu kuracak, Ubuntu'nun konfigürasyonunu yapacak ve daha sonrasında da Claude Code'a login olduktan sonra Claude Code'u kullanmaya nasıl başlayabileceğimizi öğreneceğiz. Şimdi öncelikle Claude Code'un kendi dokümantasyonuna gittiğimizde bizlere bir npm install kodu veriyor arkadaşlar. Bu kodu alıp eğer kendi PowerShell'imize yapıştırırsak ve çalıştırırsak ne yazık ki Windows'ta bunun desteklenmediğine dair bir hatayla karşılaşıyoruz. Ve bunu bizler eğer WSL üzerinde çalıştırıyorsak da lütfen bunu işte terminal'dan yapın, PowerShell'den yapmayın gibi bir uyarıyla karşılaşıyoruz. Peki biz nasıl WSL üzerinde Claude Code'u kullanabiliriz önerildiği gibi? Bunun için öncelikle sizlerle Microsoft Store'a gideceğiz arkadaşlar. Microsoft Store'a geldikten sonra yukarıdaki arama çubuğuna gelip sizlerle birlikte Ubuntu yazıyoruz. Ubuntu yazdığımızda bizlere birkaç tane paket önerisi çıkıyor. Burada bizlerin kurmak istediği uygulama yukarıda sadece Ubuntu yazan uygulama arkadaşlar. Bazılarınız buradaki son versiyonu kurmak isteyecektir fakat zaten Ubuntu paketini kurduğunuzda sizlere Long Term Support olarak desteklenen son versiyon ne ise onu kuruyor. O yüzden de buradan 24'ü seçmek yerine Official paket ile ilerleyelim ve buradan da install diyerek Ubuntu kurulumunu başlatalım. Ubuntu sizlere de birkaç dakika içerisinde kurulacaktır. Kurulduktan sonra da Open diyerek buradaki Ubuntu'nun başlamasını sağlıyoruz. Şimdi başladığı zaman arkadaşlar bizlere yeni bir terminal ekranında gelecek ve bakın kurulumun birkaç dakika içerisinde tamamlanacağını söyleyecek. Kurulum tamamlandıktan sonra da bizlerin bir username belirlemesi gerekiyor. Bu username sizin bilgisayarınızdaki username ile aynı olmak zorunda değil. Yani Windows'ta işte Alper Tunga yazıyorsa ben buraya da Alper Tunga yazmak zorunda değilim. Bilginiz olsun. O yüzden buraya gelip WSL-Altudev diye bir isim koyacağım arkadaşlar. Tamam mı? Buradan ben çünkü benim Windows username'im de Altudev ve WSL'dekinin de WSL Altudev olmasını istiyorum. Yani farklı bir şey ekleyebiliyorum. Buradan Enter'a bastım. Şimdi benden bir şifre girmemi istiyor. Dünyanın en zor şifresi olan 123 Alper 123'ü buradan giriyorum. Şöyle. Ve şifrelerim eşleşmiyor. Dünyanın en zor şifresi olduğu için tabii bir daha denemem gerekiyor. Şöyle bir daha bir deneyelim bakalım. Evet, sonunda başarıyla iki tane şifreyi de aynı girebildim ve bakın Ubuntu'nun ana sayfasına geldim dostlar.
Şimdi burada ilk yapmamız gereken, Ubuntu'ya bir paket kuracaksak dostlar, paketi kurmadan önce repository'lerin, yani o paketlerin güncel halini alacak aslında alanların güncellenmesini sağlamamız gerekiyor. Bunu da sizlerle şöyle yapıyoruz. Sudo dedikten sonra buraya apt update diyorum. Bu repolarımızı güncelleyecek. Ardından da sudo apt upgrade -y, yani -y koyuyoruz. Bu da ne işe yarıyor derseniz, bizlere güncellemek istiyor musun diye sorduğunda evet hayır işte promptu geliyor biliyorsunuz. Onların hepsine yes diyerek geçilmesini sağlıyoruz. Buradan enter'a bastığımızda bizlere tekrardan dünyanın en zor şifresini soracak. Hemen onu giriyorum ve enter'a bastığımda bakın repository'ler öncelikle güncelleniyor ve repository'ler güncellendikten sonra da bizim paketlerimizin de güncellenmesi başlıyor görebildiğiniz gibi. Evet, sonunda kısa bir süreden sonra tüm paketlerimiz güncellenmiş oldu. Şimdi bizler buraya Node.js ile npm'i kurmak istiyoruz dostlar. Fakat ben Node.js ve npm'i direkt kurmak istemiyorum. Yani ben aslında bu versiyonları bir Node Version Manager'la yönetmek istiyorum. Çünkü benim bazı projelerim Node 18 olabilir. Bazıları 20, bazıları da örnek veriyorum 22 veya 24 olabilir. Bunun için sizlerle bir repo paylaşacağım videomuzun açıklama kısmında. Bu repoyu ben zaten MacBook'umda da kullanıyorum. Birçoğunuz biliyor olabilir ama bilmeyenleriniz de olabilir. Bu repo arkadaşlar Node Version Manager olarak geçiyor. Yani sizin aslında bir sistemde birden fazla Node versiyonunu kullanabilmenizi sağlıyor izole bir şekilde. O yüzden buraya geliyorum dostlar ve şuradaki curl komutuyla birlikte bunu ben Linux'uma kurmak istiyorum. Hemen Ubuntu'ya geri döndüm. Kopyaladığım komuttan sonra ve onu gelip buraya yapıştırdım dostlar. Bu bizim sistemimize Node Version Manager'ın kurulmasını sağlayacaktır. Kurulduktan sonra da bunu bizim yüklememiz gerekiyor. Bakın şurada bir kod verdi sanırım bizlere. Şöyle bir kod. Bunu şimdi mi çalıştırmam gerekiyor emin değilim ama çalıştırdım. Ve burada ne dedi bizlere bakalım. Close and reopen your terminal dedi. Peki öyle yapalım. Şöyle bir exit desem ben dostlar. Tamam mı? Sonrasında da tekrardan Ubuntu'yu çalıştırsam bilgisayarımda muhtemelen bir problem olmayacak. Şimdi burada şöyle nvm -version diyelim sizlerle birlikte. Bakın versiyonumuz geldi 0.40.3 şeklinde. Şimdi benim latest long term support bir versiyon kurmam için de nvm install --lts --lts yazıyorum. Enter'a bastığımda bakın Node'un 22.16.0 versiyonunu sistemime kuruyorum dostlar. Şimdi bunu kullanmak için de sanırım alias atamamız gerekiyor ama sanırım başka bir sistemde başka bir versiyon olmadığı için muhtemelen bunu zaten default kullanacak. Buradan şöyle bir npm version diyelim ve node version diyelim. Bakın, tüm versiyonlar geldi. Süper. Şimdi Claude'u kullanmaya hazırız ve sistemimiz de aslında hazır. Yani biz aslında bu Ubuntu içerisinde istediğimiz kadar farklı Node versiyonlarıyla da sizlerle çalışabiliriz artık. Yani her farklı Node versiyonuyla çalışacağınız zaman Ubuntu'yu sil, yükle veya işte başka şeylerle uğraşmanıza gerek kalmayacak. Şimdi tekrardan biz isterseniz bu Claude'un dokümantasyonuna gidelim. Buna da şöyle geriye dönüyorum. Bakın, npm install g diye bir komut verdi bizlere. Hemen kullanalım bakalım. Şöyle geldim dostlar ama yanlış terminal'a geldim. Doğrusuna geldim. Şimdi npm install g diyerek buradan kurulumu başlatıyorum. Bu arkadaşımız kurdu mu şu anda? Bu arada. Evet, kurdu sanırım. Bir problem yok. Çok hızlı bittiği için şaşırdım. Şimdi Claude'u kullanmayı denersek şöyle yapacağım bakın. Claude diyeceğim dostlar ve Enter'a basacağım. Ve bastığımda şöyle bizlere bir öncelikle tema seçtiriyor. Dark mode'u seçiyorum. Ardından bir account bağlamam gerekiyor. Şöyle Claude Account with Subscription, Enter'a bastım. Şimdi bir browser açmaya çalışacak ama browser açamayacak dostlar. Açamayınca sizlere şöyle bir kod veriyor. Tamam, bir link veriyor daha doğrusu. Bu linki buradan işte kopyalayabilirsiniz ve kendi tarayıcınızda açabilirsiniz. Şöyle göstereyim hemen. Açtığınızda sizlere login olup olmak istemediğinizi, yani authorize etmek istemediğinizi, isteyip istemediğinizi soruyor. Buradan authorize diyerek ilerleyebilirsiniz. Authorize dedim. Bana bir kod verdi. Bu kodu kopyalıyorum ve tekrardan terminal'a geri dönüp buraya sağ klikle yapıştırıyorum dostlar. Enter'a bastım. Bakın, bana login olduğumu belirtiyor ve tekrardan enter diyerek devam edebiliyorum. Şimdi bizlere Claude'un klasörler okuyabileceğini, dosyalar okuyabileceğini söylüyor. Evet, biz işte bunu kabul ediyoruz diyoruz. Ve artık Claude Code'u kullanmaya hazırız. Eğer hiç bilmiyorsanız diye de aslında şunu gösterebilirim. Create a folder called Alper Hoca. Then create a very basic hello world node application dedim. Enter'a bastım dostlar, bakın. Şimdi bu arkadaşımız ne yapacak? Bu folder'ı bile demesem olurdu ama en azından öyle bir klasörde bunu yapar. Bakın, tek tek kendisine bir to do oluşturdu ve oradan işlemlerine başlıyor. Diyor ki ben bir klasör oluşturayım mı? Evet diyorum. Sen bana bir daha bu session boyunca sorma bunu. İstediğin gibi oluştur diyorum. Ve devam ettiriyorum.
Klasör oluşturup ardından da gerekli işlemleri yapmaya başlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık Windows üzerinde biz Claude Code'u kullanabiliyoruz. Buradan itibaren yapmamız gereken burada artık Git'le login olmak. Login olduktan sonra işte üzerinde çalışmak istediğimiz projeyi buraya pull etmek ve onun üzerinde Claude Code ile tüm gün çalışmaya devam etmek. Peki şu anki YouTube videomuz bu kadar olacak. Umuyorum ki sizler için yararlı bir video olmuştur. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Lütfen kendinize iyi bakın.